2019 yılında bir tohumduk. Her gün büyüdük, orman olduk. Pandemi kepenkleri kapattı, esnaflara dertlendik, yoldaş olduk. Her alanda yeniliğe odaklandık, teknolojimizi geliştirdik, öncü olduk. Gelecek nesiller için dijitalleşmeyi teşvik ettik, gençliğe umut olduk. Bir hayata dokunmak yetmez, fazlasını yapabiliriz dedik, örnek olduk. Hiçbir zaman durmadık. 120'den fazla üniversitede 15 binden fazla gençle kocaman aile olduk. Şimdi de her geçen gün artan e-ticaret sektöründe yepyeni yatırımlar gerçekleştirmek için kitle fonlamasına çıkıyoruz. Siz de Türkiye'den çıkacak dünya devine ortak olun.